Merhaba PUBG Mobile severler. Evet, oğlumla beraber kafa göz dalmaca Erangel'a daldık. Emülatörde mobile geçtim. Çok da keyifli maçlar oluyor. Şimdi onları da birini seyrediyorsunuz. Bu arada abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hadi iyi seyirler.
Biraz araba önce gelişmiş.
Elim alışmadı var ya, dur bakayım.
Ama bir adam senin için geliyor. İki kişi.
Bizim üstümüzdeler.
Önümüzde. Gel oradan Allah öyle yapıyor.
Helal Hamza. Olur öyle. El alışkanlığı da elim ısınmadı. O ses.
Aa!
Burada burada. Önümdeki. Öbürü nerede? Burada bir yerde.
Bilmiyorum, buradan bir yerde.
Gördüm, tamam. O da baygın. Helal Hamza.
Burada olabilir. Ana binanın.
Lan buradaydım dedim de. Güzel vurdu adam, pusu atmış. Hamza dikkat et. Helal vurur. Ah be. Güzel vurdu adam.
Solda ne yapmış?
Ama şu yayına gelen mesajlara bir çare bulmam lazım. Ne güzel görünmüyordu. Şimdi görünüyor. Çok tav oldum. Onu nasıl kapatıyorum acaba?
Nerede? Tam zamanındaymış. Abi ne olmuş?
Bakalım kaç kişi var burada. Bir kişi benle. Tamam. Duydum onu. Bir daha geldi. Hamza bir daha geldi.
Ben bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Burası
Ha burada burada. Ay. Ha beni daha demin vuran.
Awesome.
Çık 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 çık. Hamza biri de dışarıdan atıyor. Dikkat et. Geldi biri de. Geldi. Burada. Geldi Hamza önümüzde. Hayırdır baba, selamun aleyküm. Oğlum baba oğlu hayırdır ya.
burada.
Ha araba araba. Gel gel Hamza gel.
Bir şey.
İki kişi dikkat et. No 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 benim ne haber? <laughs> Vurdu mu seni hadi be.
Awesome.
Sen onu dene.
Oo.
Sen şöyle. Arkamda. Arkadan sıktı.
I'm recalling a teammate.
Nerede o? Göremedim ya.
Dur ben geliyorum oraya.
Thanks.
Al senin uçağın geldi. Kız kırmızı.
Burada burada.
Yemezsen ben yedim.
Oğlum hayırdır ya?
Orada bizon vardı.
Hamza sola doğru kaçtı.
Ha şurada.
Ha burada burada. Öbürünü vurdun mu?
Yok şurada. Şurada. Ay. Çok iyi. Ha?
Helal ha. Ben birini duydum.
Ay.
Ben ona bakayım ama. Hamza yukarıda yukarıda.
Hadi içeri giriyor.
Ha ağacın orada gördüm gördüm.
Ölmüyor.
Gördüm gördüm bak önümde. Hamza bir daha var.
Ölmüyor. Ben bayıldım. Ne?
Awesome.
<laughs> Canı yok canı yok.
Of.
Helal lan Hamza.
Son mermi yedi. Gözüm önünden kaybettim ya.
Ha arkaya kaçmış arkaya.
Hı. Ben
Ha burada burada. Bir tane bayılttı Hamza, bir tane de onun arkasında var. Hamza o yerdeki bir çek. Hamza önündeki kendi kaldırması var. Tamam. Heh.
gitti bu.
Ha burada burada kaçıyor. Dibimde gel Hamza.
Burada değil mi?
Burada burada burada. Önümde. Burada yere yattı.
Bas bas. Ay.
Bu başkası.
Awesome.
Ne?
Oo. Vuramadı, nerede o?
Hı. Aa şuradan da Ben acaba görmedim.
Hamza buradan bir yerden atıyor. Burada Hamza buradan bir yerden atıyor.
Aa, şurada şurada.
Nerede?
Şurada şurada.
Hah.
Ay bana bir
Hamza. Gel gel bana gel bana gel bana gel. Aa burada. Grozalı'yı yakaladım. Sen de vurdun mu Hamza?
Benim tersim buldum.
Burada burada.
Nerede mi?
Lan?
Nerede?
Kafa atacağım Hamza onu.
Watch out!
Sık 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 Hamza sık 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 sık.
Lan ya çok yedi. Ben de dalacağım. Hayır. Hayır.
Hamza vurur.
Ya mermim bitti. Dur dur. Aa, 68 oldu.
Biri daha vuruyor. Hamza ben cana gireceğim.
Aa, burada burada.
Aa burada burada.
Ya ben onu yapamıyorum.
Canı yok. Vurursun.
Canı yok. Tamam.
Bayılttım Hamza.
Benim hiç mermi değmiyor ki. Ben bomboş mermi harcamıyorum. Dur. Aa, MK tutuyor.
Buradan. Aa burada burada Hamza bak önümde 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 bak.
Benim mi önümde?
Baba bak burada burada zıplıyor bak.
Sen önünde.
Oğlum bak şurada bak.
Watch out!
La. O nerede biri daha atıyor.
Zaten arkadan o.
Ha burada burada gördüm.
Ben öldüm öldüm.
Awesome.
Bunu da yedim. Aa buggy'nin orada bak bak şeyde.
Benim oldu.
Onu da vurdum. Oha neler yapıyorum.
Kaç ki?
22.
Oha.
<laughs>
Ya bana bırak biraz ya. 9.
Aa Hamza baba baba geliyor bak bak geliyor bak.
Nerede? Ha?
Bak bak durdu. Dal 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 Hamza dal dal. Gel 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 direkt alırız bunu.
Aa, MG var, MG MG.
Lan sağdan da atıyor.
Ya var, MG var. Niye?
Bu da tamam.
Awesome.
Ben hadi ya yes. Ben tam mermiye bastım adamı.
Dur.
Beni kaldır.
Awesome.
Ben de.
Oo, M4 de var.
Hamza gel, gel, gel. Aslan buldum gel.
<laughs> Adam trollüyor.
Oo lan.
Adamlar bizi.
Aa, takılı kaldım. Hamza tamam sen git babacığım, git git. Beni vurdu. Ya da buraya uçabilir misin? Hamza uçabilirsen o şey atıyorsun ya. Ok mok atıyorsun ya. Dikkat et, dikkat et.
O ne?
Çok iyi oğlum.
Hadi in.
Kurtar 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 dedim. Hamza çekil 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 çekil. Ah be. Ulan var ya, harbi bu kadar olmaz ha. Ya şu kile yazık ya.
Aynen.
Ben abi var ya şeye çıktım bak, şu alttaki yazılardan yüzünden hareket etmedi ya. Ya şu TikTok'un var ya şeyine uğradık ya. Neyse iyi keyifli elde ha. Yani bedava öldüm vallahi şunlara.
24 sen
Allah'ım botlarına vurulduk.
Hmm.
24 kill.
Atamadım.
Vallahi içlerinden geçtim harbiden ha. Bir tane bot yok, bir tane bak.